Halkımızın söylediği güzel bir söylem vardır. İnsan ne oldum dememeli, ne olacağım demelidir. Yani biz çoğunlukla hep ne oldum şeklinde e, bir e, zaman aralığı içine kendimizi e, sıkıştırır dururuz. Oysa e, dikkat edersek e, zaman bir ırmak gibi akan, sürekli akan ve e, bir suda iki kez yıkına, yıkanılmayan bir gerçekliği bize getirmektedir. O zaman böyle bir gerçeklikte esasında Efendimiz Mesih İsa'ya da baktığımızda şunu görüyoruz. Efendimiz diyor ki ben Tora'yı tamamlamaya geldim. Yani bu ne demek? Ben nuru, ışığı tamamlamaya geldim. Yani bir şeyi tamamlama. Bakın bu tamamlama, tam olma ama yine bir süreç var. Yani bunun arka planı gelecek bir kavram. Şimdi o zaman burada bir ruhsal prensip doğuyor. Eğer biz Mesih'i giyiniyorsak ve Mesih'i yansıtıyorsak, böyle bir bilinçte, yani Mesih bilinci kurtla kuzuyu bir arada oturtma, artıyla eksiği bir araya getirip ışık üretme bilinci. Böyle bir bilinçte, böyle bir kurtuluşta sınırın üstüne çıkma, yani ne demek maddenin üstüne çıkma bilincinde devam ediyorsak, o zaman bizim de tamamlama rolünü yerine getirmemiz gerekiyor. Yani bir anlamda sürekli kötü anlamda bir tatminsizlik değil, tamı tamlama anlamında bir ilerleme şuuru içinde olmak durumumuz ortaya çıkıyor. Ki bu bir ruhsal prensip olarak bizi götüren bir prensip olarak karşımıza çıkıyor. Tamam, benden bu kadar, buraya kadarmış, işte burada her şey bitti, ben ne yapabilirim demeyen bir Mesih talebesinden bahsediyorum ben burada. Aksi takdirde İsa Mesih şu sözü kullanmazdı. Bakın şöyle diyor Efendimiz, e, Matta'ya baktığımızda beşinci bölüm kırk birde, sizi e, bin adım yol yürümeye zorlayanla iki bin adım yürüyün. Bakın bu aslında sizin önünüze bir şey geldiğinde bunu tamamlasanız bile siz Yaratan'ın bir anlamda ışığına, Mesih'inde ve ruhunda kanallar olarak daha fazlasını yapın. Neden? Çünkü doğruluğunuz diyor yine yazı, o dönemin o bir takım dini uygulamalarını yerine getirenleri aşmadıkça, bakın burada da bir aşma var. Yani bu bir anlamda şu, dünyanın getirilerini, törelerin getirilerini, çevrenizin getirilerini aşarak, insanı kamilde, Mesih düzeyinde siz sınırlarınızı aşmadıkça aslında bu tamlığı tam anlamıyla yansıtmış olamıyorsunuz. Bu nedenle eğer biz e, ikinci Petrus'taki şu yazıları da e, düşünürsek, demek ki bir anlamda biz iyiye, Kaosu ıslah etmeye tamamen bir süreklilik döngüsü içinde her hiçbir şeyi tam olarak yeterli görmeyerek ama bunda huzursuzlanarak değil, sevinçle ve rolümüz gereği yaratanı yansıtma, insanı kamil olma, Mesih bilincinde Mesih'i giyinme ve ruhu ışıtma uğruna devamlılıkta azimle devam eden olmak durumundayız. Demek ki bu ruhsal prensip bize büyük bir yaşam sevinci, yaşam dinamizmi, Efendimiz Mesih'teki bol yaşamı sunmuş oluyor. Şöyle diyor Petrus, e, ikinci Petrus birinci bölüm dördüncü e, ayetten itibaren. Onun yüceliği ve erdemi sayesinde bize çok büyük ve değerli vaatler verildi. Yukarıdan bize çok büyük şeyler verildi. Öyle ki dünyada kötü arzuların yol, yol açtığı yozlaşmadan kurtulmuş olarak, alma arzusunun açtığı yozlaşmalardan kurtulmuş olarak, bu vaatler aracılığıyla tanrısal öz yapıya ortak olasınız. Ne kadar güzel bir şey. Küçücük toz olarak bir yansıma olmakta o muhteşem yaratan düşünceye bir anlamda öz yapıya ortak olmak. Ve bakın bu ortaklığın nasıl tatmin olmayan, iyi anlamda iyiye doğru giden bir süreç olduğunu gösteriyor Petrus. Şöyle diyor. İşte bu nedenle her türlü gayreti göstererek imanınıza erdemi, erdeminize bilgiyi, bilginize öz denetimi, öz denetiminize dayanma gücünü, dayanma gücünüze yaratan yoluna bağlılığı, bağlılığınıza kardeş severliği, kardeş severliğinize de sevgiyi katın. Bakın bütün bunları kattığınızda karşımıza hakikaten yaratan sureti çıkacaktır. Ve zaten yaratılma gayeti, gayemiz onu yüceltmek, ondan sonsuza dek haz almak değil mi? Ve yaratılma gayemiz zaten Mesih'inde ve ruhunda yaratan sureti olmak değil mi?